Size göstereceğim. Şu an ilk yaptığım saldırımı izleteceğim hocam arkadaşlar size. Tabi daha yeni bastığım için arkadaşlar saldırdığım kişi bu arkadaşlar. Biraz hızlı saralım arkadaşlar. Sıkılmayın. Arkadaşlar ilk önce devleri saldım ki bütün toplar, büyücü, havan falan onların dikkatini çeksin. Büyücüleri buraya attım. Üst tarafa attım buralara doğru. Eğer atmasaydım Pekka falan atacaktım. Ve dışarıya gidecekti. O yüzden devam ediyorum arkadaşlar. Ejderha çıktı. İlk önce denediğimde çıkmamıştı. Sonra çıktı. Yani devlere biraz öfke basmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ve kraliçe onu aldı. Şu an Pekka, Barbar Kral falan kaldı arkadaşlar. Tam şuraya öfke atma arkadaşlar. Çünkü yani biraz şey yapmaları lazımdı. Güçlenmeleri lazımdı. Çünkü toplar falan vardı ve zaman yetmeyebilirdi. Uç kraliçemin gücü de var. Ve dışarıda gördüğünüz gibi hiç inşaat kulesi yok arkadaşlar. Şu dev bombanın patlaması işte kötü oldu arkadaşlar. Ama olsun yine de yani aldık mı aldık arkadaşlar. Yani devlerim Pekka iki tane, kraliçe, büyücü ve küçük minyon kaldı.
Ne?
Barbar. Burada zamanım yetmeyecek diye korktum. O yüzden okçu kraliçemin gücünü kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bir sürü de adam arttı açıkçası. 4. Evet arkadaşlar, klan savaşımızı kazandık. İkinci saldırıda tekrar beraber olacağız arkadaşlar. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve
Like, like,
kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.
like.